Selamun aleyküm İslam hocam. Aleyküm selam. Sual: Erzurum'dan ben Murat Koçman. Ellerinizden öperim. Hocam siz dediniz ki Erdoğan'dan sonra gelecek kişi Mehdi. Kafam karıştı. O zaman Mehdi takım elbise, kravat, frengi mi giyecek? Yani Erdoğan'dan sonrası illa takım elbise mi giyecek? Erdoğan'dan evvel Hazreti Bediüzzaman vardı. Takım elbise mi giymişti? Boş ver ya böyle şeyleri. Bir Risale-i Nur'la, iman hakikatleriyle uğraşalım. Herkesin bir vazifesi var. Gelip yapacak o vazifeyi. Nasıl gelecek, nasıl gidecek göreceğiz. Yani bir insan Resulullah'ın emirlerini yerine getirecekse Resulullah gibi olur. Ona benzemeye çalışır. Şimdi birçok yerlerde bakıyorum, bazı nasihat ediyorlar. Şu kitabı okuyor, o kitabı okuyor. Toz toparlak yani, kollar burada, göbek böyle, kafa cimşir, matruş, bazısında bıyık görünüyor, görünmüyor. Sünnet-i seniyenin ehemmiyetini anlatıyor. İnsan ağlayacağı geliyor yani. Oh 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 oh, ne kadar güzel anlatıyor. Ya o söylediğinin sende biraz bir şey yani şu dediğin doğruysa sende de biraz görünsün, ne oluyor yani? Şu dediğin doğruysa biraz da sende görünsün. Onları görünce her zaman aklıma bu misal geliyor. Kapısına yazmış. Burada işte şey verilir, yani kilo verilir burada. Şey, ona ne diyorlar? Kilo verilir burada. Kapısına da 200 kiloluk adamı koymuş, o reklam yapıyor. Ya önce buna bir şeyler yapsana, bu fukara 200 kilo olmuş. Eğer insanları incelteceksen. Allah Resulü'nün yolundan gidecek, yolunu ihya edecek, sahabeden sonra en kıymetli olan bir adam, cizvit papazları gibi giyinir mi? Allah'tan korkmak lazım yani. Yani ben şimdi bir şey söyleyince hemen kızıyor. Vah sen ya kıyafet mi hepsi? Ya insan babasına benzer, babasına. Bediüzzaman babansa yolundan gidiyorsan, mürşit kabul etmiyorsan, adam gibi ona benzesene, insan babasına benzer. İnsan babasına benzer. Hazreti Mehdi Resulullah'ın sahabeden sonra en kıymetli ümmetidir. En kıymetli ümmetidir.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ahir dana enilhamdülillahi rabbil alemin. Başka bir şey var mı?
O arkadaş iki tane daha mesaj yazdı diye.
He?
O arkadaş iki tane daha mesaj yazdı ama siz
Varsa ver.
vermiştim efendim. Duaların üstündeydi. Aynı isim olduğu için tek.
Duvarların üstünde mi?
Evet efendim.
Murat Koçman mı?
Evet efendim.
Hocam Nurcu abiler hep takım elbise, kravat takıyor. Amerikan tıraşı. Onlar ne olacak? Allah'ın sahası çok büyük. Oo. Hiç de yer darlığı yok. Allah istediğini istediğin yere koyar. Ben saik takıyorum da. Saik nedir?
Sarık diyecek herhalde.
He?
Sarık diyecek efendim.
Ha, sarık. Sarık takıyorum da talebe olarak. Sen tebrik ediyorum. Allah'ın Resulüne benziyorsun. Bu asrımızda da Hazreti Bediüzzaman'a benziyorsun. Bediüzzaman gibi bir ağabeyin, bir önderin, bir liderin, bir baban var. Buyur.
Allah'ım bizi masiyetten alıkoyacak kadar haşyetinden bize hisse ver.
Amin.
Bizi cennetine ulaştıracak kadar taat nasip et.
Amin.
Dünya musibetlerini kolay gösterecek kadar kuvvetli iman ver.
Amin.
Bizi hayatta bıraktığın müddet göz ve kulak nimetinden mahrum etme ve onları ölümümüze kadar devam ettir.
Amin. Amin.
Filistin'deki kardeşlerimize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi.
Amin.
Filistin'deki kardeşlerimize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi.
Amin.
Filistin'deki kardeşlerimize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi.
Amin.
Düşmanlık edenlere karşı bize yardım et. Ya Rab, bizi dinde musibete uğratma. Ya Rab, bizi dinde musibete uğratma. Ya Rab, bizi dinde musibete uğratma. Dünyayı en büyük düşüncemiz ve ilmimizin nihayeti kılma. Bize acımayanları bize musallat etme ya Rabbi.
Dindeki musibet nedir biliyor muyuz? 3 defa Allah Resulü dua ediyor. Bizi dinde musibete uğratma. Dinde musibet, küfür ehlinin adetlerini İslam adeti zannetmektir.
Küfrün işlediği bütün adetleri kendin İslam adeti gibi yapıp işlemektir. İşte biraz evvel Koçman kardeşin dediği, yani şimdi onlara baksan onlar sünnet-i seniyenin ihyasına çalışıyorlar. Çok meşhur bir hikaye var. Keçiler bahar güneşinde böyle duvarın dibine dizilmişler, muhabbet ediyorlar. Karşıdan da bir koyun geliyor. Bir hendek var, ufak bir hendek. Hendekten atlamak lazım. Atlayınca kuyruğu kalkıyor. Hep keçiler, aa biz koyunun şeyini gördük diyorlar. Halbuki kendilerinin kuyruğu böyle kıvrık, her zaman her şey görünüyor. Onun farkında değiller. Koyunun şeyini görmüşler. Ulan sanki her zaman açık. Bu sünnet seniye anlatıp böyle giyenlerin hali aynen buna benziyor. Aynen buna benziyor. Ve bunun gibi evleri dolu Avrupa'yı eşya. Hayatı tamamen Avrupa'ya indekslenmiş. Avrupa standartlarına göre işliyor. Kalkış öyle, yatış öyle, oturuş öyle, iş hayatı öyle, ticaret öyle, her şey öyle ona göre. Bunu musibet olarak görmüyor. Dini musibet bu işte. Diyor ki İmam Rabbani Hazretleri Avrupa'yı yahut da küfür ehlinin adetleri alem İslam'ı gece karanlığı gibi istila ettiği zaman herkes o istila edilen karanlığı gündüz zannediyor. İşte dini musibet bu. Yanlış yaptığını bilmiyor yani. Yanlış yaptığını bilmiyor. Lillahil Fatiha.